Sonra iki yabancıyız.
Sonra iki yabancıyız. Tanışıyor muyuz?
Tanışmak mı istiyorsunuz? Ben Kenan Öztürk, haberciyim ki bunu biliyorsun.
Leyla Gediz, Cumhuriyet Savcısı.
Al beni
Merak.
Merak.
götür kanatlarında bu gece, uçurup diyar diyar sev beni.
Merak. Seni merak ettim.
Sevilmediğim kadar unuttur yalnız yaşadığım her geceyi, öyle gel gör beni. Bulup karanlıklarda sar biraz ki doğmasın sabahlar. Al sevgim hiç vermediğim kadar unuttur yalnız yaşadığım her geceyi, öyle gel gel.
Farkında mısın? Ben sana aşık oluyorum.
Seviyorum.
Sev iste yeminler ederim
Evet.
Benimle evlenir misin?
aşka, belki bir daha hiç tutulmazlar. İnanmasan bile gel, inandığım ne var ne yoksa hiç vermediğim kadar. Al beni götür kanatlarında bu gece, uçurup diyar diyar sev
Deliyim çünkü. Akıl hastasıyım. Acı çekmekten mutlu oluyorum.
Haller hareketler.
beni.
Bir şeyler sert duruş.
Sevilmediğim kadar unuttur yalnız yaşadığım her geceyi, öyle gel gel.
Tuttuğunu koparır. Sanki kalbimin üzerine çimento dökülmüş gibi davranır.
Ben Kenan Öztürk, haberciyim ki bunu biliyorsun.
Leyla Gediz, Cumhuriyet Savcısı.
Ben gittim Leyla. Bekleme beni.
Sonra iki yabancıyız.
Sonra iki yabancıyız.